Bartolomeu Dias, Portekizli gemici ve kaşif. bin dört yüz elliye doğru Algarve'de, Portekiz, doğdu, bin beş yüzde Ümit Burnu açıklarında öldü. Ümit Burnu'nu ilk defa o dolaştı. Portekiz Kralı Joao, Bartolomeu Dias'ı Afrika kıyılarını keşfetmekle görevlendirmişti. bin dört yüz seksen altıda üç gemiyle yola çıkan Dias, bin dört yüz seksen yedide farkına varmadan Afrika'nın en güney noktasından geçerek Hint Okyanusu'na açıldı. Dönüşte kıyılara oldukça yaklaşan Dias, buralarda fırtınanın çok şiddetli ve denizin dalgalı olduğunu görerek bu buruna, Cabo Tormentoso, Fırtınalar Burnu, adını verdi. Ama Portekiz Kralı Joao, bu buruna daha iyimser bir ad vermek istiyordu. Böylece, Fırtınalar Burnu, adı, Cabo de Boa Esperança, Ümit Burnu, olarak değiştirildi. Ama ne yazık ki bu isim Dias'a uğur getirmedi. bin beş yüzde Cabral ile Brezilya'ya giden Dias'ın gemisi, bu yeni keşif seferi sırasında Ümit Burnu açıklarında şiddetli bir fırtınaya yakalanıp battı ve bu denizci kazadan kurtulamayarak öldü.